GELECEĞE YÖN VEREN BAŞARI ÖYKÜLERİ. Seslendiren Havva Yaşar. Uçak personelinin başarısı. Bir uçak yolculuğu esnasında beyaz bir kadın ile zenci bir adam yan yana oturmaktaydılar. Beyaz kadın bu durumdan rahatsız olmuştu. Hostesten kendisine başka bir yer bulmasını istedi. Zenci birinin yanında oturamazdı. Hostes uçağın tamamen dolu olduğunu ancak VIP bölümünde yer olup olmadığına bakacağını söyledi. Diğer yolcular olayı şaşkınlık ve tiksinti dolu bakışlarla izliyorlardı. Kadın yaptığı saygısızlık yetmezmiş gibi bir de VIP bölümünde yolculuğuna devam edecekti. Teninin renginden dolayı kendine hakaret edilen adam ise suskundu. Cevap vermemeyi tercih etmişti. Kadın ise zenci adamdan uzakta VIP bölümünde seyahat edeceğini düşünerek hostesin dönmesini bekliyordu. Hostes birkaç dakika sonra geri geldi. Geciktiğim için çok özür dilerim. Neyse ki VIP bölümünde boş yer bulabildim. Bu yeri bulmak biraz zamanımı aldı. Sonra yer değişikliği için pilottan izin almam gerekiyordu. Hiç kimse sorun yaratan bir diğerinin yanında oturmak mecburiyetinde tutulamaz dedi. Ve bu izni verdi. Diğer yolcular duyduklarına inanamıyorlardı. Herkes şaşkındı. Bu sırada kadın da yüzünde mağrur bir ifadeyle yerinden kalkmaya hazırlandı. Aynı anda hostes oturmakta olan zenciye dönerek "Beyefendi, sizi uçağın VIP bölümündeki yeni yerinize götürmem için beni takip eder misiniz lütfen? Seyahat firmamız adına kaptan pilotumuz böyle nahoş bir olay yaratan kimsenin yanında oturmak mecburiyetinde bırakıldığınız için sizden çok özür diliyor." Tüm yolcular hep birlikte bu olayı iyi bir biçimde sonuçlandıran uçak personelini alkışlayarak tebrik ettiler. O yıl kaptan pilot ve hostes uçaktaki davranışlarından dolayı ödüllendirildiler. Aşağıdaki mesaj personelin görebileceği şekilde sergilenmek üzere tüm ofislere gönderildi. İnsanlar onlara ne söylediğinizi unutabilirler. İnsanlar onlara ne yaptığınızı da unutabilirler. Ama insanlar onlara kendilerini nasıl hissettirdiğinizi asla unutmazlar. Başarının sırrı. Adamın biri tek başına parkta oturuyor, başı ellerinin arasında kara kara düşünüyordu. İşleri bozulmuş, iflasın eşiğinde bir iş adamıydı kendisi. Ne yaparsa yapsın bir türlü durumu düzeltemiyordu. Bir taraftan kredi verenler onu sıkıştırırken diğer taraftan da bir sürü insan ödeme bekliyordu. Çok bunalmıştı ve hiçbir çıkış yolu bulamıyordu. Zaten parka da can sıkıntısını biraz hafifletmek için gelmişti.
O sırada önünde yaşlı bir adam durdu. Çok üzgün görünüyorsun. Seni rahatsız eden bir şey olduğu belli. Benimle paylaşmak ister misin? Diye sordu yaşlı adam. İş adamının yakınmalarını dinledikten sonra da sana yardım edebilirim dedi. Çek defterini çıkardı, iş adamının adını sordu ve ona bir çek yazdı. Çeki ona verirken de şöyle dedi. Bu para senin. Bir yıl sonra seninle burada buluştuğumuzda bana olan borcunu ödersin. Hadi al dedi. Ve yaşlı adam geldiği gibi hızla gözden kayboldu. Adam elinde çek öylece kala kaldı. Neden sonra elindeki çeke bakmaya akıl edebildi. Bir an gözlerine inanamadı. Çekte 100.000 dolar yazıyordu ve imza ise ülkenin önde gelen zenginlerinden birine aitti. Tüm borçlarımı hemen ödeyebilirim diye düşündü ilkin. Ardından bir yıl sonra borcunu geri ödeyeceğini düşünerek çeki bozdurmaktan vazgeçti. Bu değerli çeki kasasına koydu. Onun kasasında olduğunu bilmenin güveniyle yepyeni bir iyimserlikle işine tekrar dört elle sarıldı. Küçük büyük demeden tüm işleri değerlendirmeye başladı. Ödeme planlarını yeniden yapılandırdı. İyi yapılan işler yeni işleri doğurdu. Birkaç ay sonra tekrar işlerini yoluna koyabilmişti. İlerleyen zamanda ise borçlarından tümüyle kurtulmuştu. Hatta para kazanmaya başlamıştı. Tüm bir yıl boyunca çalıştı durdu. Tam bir yıl sonra elinde bozulmamış çek ile parka gitti. Kararlaştırılmış saatin gelmesini bekledi. Tam zamanında yaşlı adamın hızla ona doğru geldiğini gördü. Tam ona çekini geri verip başarı öyküsünü paylaşacakken bir hemşire koşarak geldi ve adamı yakaladı. Hemşire, "Onu bulduğuma çok sevindim. Umarım sizi rahatsız etmemiştir" dedi. Çünkü bu bey sürekli olarak huzur evinden kaçıp bu parka geliyor. Herkese kendisinin çok zengin biri olduğunu söylüyor diye ekledi. Hemşire adamın koluna girip onunla birlikte uzaklaştı. İş adamı şaşkın bir şekilde öylece donup kaldı. Bütün bir yıl boyunca arkasında 100.000 dolar olduğuna inanarak işler almış, yapmış ve satmıştı. Birden hayatının akışını değiştiren şeyin para olmadığını fark etti. Hayatını değiştiren şey yeniden kendinde bulduğu kendine güven ve inançtı. Başarının sırrı kasamızda duran değil, kalbimizde ve kafamızda olanlardır. Başka yerde aramaya gerek yok.
Denemeyi göze almak. Eski zamanlarda bilge bir kral vardı. Kral, mahiyetinden birine önemli bir görev verecekti. Çok sayıda kişi bu göreve talipti ve kral bir seçim yapmak durumundaydı. Nihayet adaylar için bir imtihan düzenledi. Kral adayların sarayın dış kapısının önünde toplamalarını emretti. Kapı çok büyük ve ağırdı. Tek bir kişinin bu kapıyı açıp kapatması söz konusu bile değildi. Kral mahiyetine seslendi. Kapıyı kim açabilirse görev onundur dedi. Adaylardan bazıları açamayız der gibi başlarını salladılar. Peşin hükümlü olmayan diğerleri ise kapıyı daha yakından incelemek istediler fakat neticede onlar da kapıyı açamayacaklarını belirttiler. O sırada kralın lordlarından biri kapının yanına gitti. Dikkatlice kapıyı yokladı ve sonunda bütün gücüyle kapıya yüklendi. Kapı ağır ağır açılmaya başladı. İnsanlar şaşkınlıkla baka kalmışlardı. Bu nasıl olabilirdi? Aslında durum göründüğü kadar karmaşık değildi. Kral önceden kapının arkasına gizlice bir düzenek yaptırmıştı. Ve bu sayede kapının tek bir kişi tarafından açılabilmesi mümkün olmuştu. Kral bu sayede adaylardaki deneme isteği ve yürekliliği açığa çıkarmak istiyordu. Kral lordu yanına çağırdı ve ona şöyle dedi. Sadece gördüklerine ve işittiklerine bağlı kalmadan kendi gücünü devreye soktuğun ve denemeyi göze aldığın için saraydaki görevi sen alacaksın. Kim kazanacak? Bir Kızılderili kabilesinde yaşlılardan biri kabilenin çocuklarına eğitim veriyordu. Onlara dedi ki, İçimde bir savaş var. Korkunç bir savaş. İki kurt arasında. Bu kurtlardan birisi korkuyu, öfkeyi, kıskançlığı, üzüntüyü, pişmanlığı, açgözlülüğü, kibri, kendine acımayı, suçluluğu, küskünlüğü, aşağılık duygusunu, yalanları, yapmacık gururu, üstünlük taslamayı ve egoyu temsil ediyor. Diğeri ise zevki, huzuru, sevgiyi, umudu, paylaşmayı, cömertliği, dinginliği, alçak gönüllülüğü, nezaketi, yardımseverliği, dostluğu, anlayışı, merhameti ve inancı temsil ediyor. Aynı savaş sizin içinizde de sürüyor ve diğer tüm insanların içinde de. Çocuklar anlatılanları anlamak için bir dakika düşündüler ve içlerinden biri yaşlı Kızılderili'ye sordu. Hangi kurt kazanacak? Yaşlı Kızılderili kısaca cevap verdi. Beslediğiniz.
Işığı yaymak. Şirket sahibi yaşlı bir adam hastalanmıştı. Artık günlerinin sayılı olduğunu biliyordu. Yaşlı adamın 3 oğlu vardı. Oğullarını yanına çağırdı. Onlara artık yaşlandığından, hastalığının işin başında durmasına engel olduğundan söz etti. Gelecekle ilgili oğullarına öğütler verdi. "Üçünüz de benim çocuklarım, oğullarımsınız" dedi. "İçinizden hangisi şirketimizin başına geçecek buna karar vermem zor. Ben öldükten sonra da bu yüzden aranızın açılmasını hiç istemiyorum. O yüzden hanginizin işin başında olmayı hak ettiğine karar vermek için sizi sınamaya karar verdim. Üçünüze de 100'er lira vereceğim. Şimdi gidip yalnızca bu 100 lirayla öyle bir şey alacaksınız ki akşam getirdiğinizde bu odayı bir uçtan bir uca dolduracak. Bu dediğimi kim yapabilirse işlerin başına da o geçecek." Çocuklar babalarının yanından ayrıldılar ve her biri farklı bir sokaktan yola koyulup babalarının isteğini gerçekleştirmeye giriştiler. Akşam geri döndüklerinde babaları, "Evlatlarım, 100 lirayla ne yaptınız, ne aldınız?" diye sordu. Büyük oğul, "Bir arkadaşın çiftliğine gittim. 100 lirayı verdim ve ondan 2 balya saman aldım" diye cevap verdi. Sonra odadan dışarı çıkıp aldığı samanları içeri getirdi. Çuvalı açtı ve samanları havaya savurmaya başladı. Odanın her tarafı bir anda samanla doldu. Ama az sonra samanların tamamı yere indi ve böylece büyük oğlun babasının istediği şekilde odayı bir uçtan öbür uca dolduramadığı görülmüş oldu. Yaşlı adam bunun üzerine ortanca oğluna bakarak, "Peki oğlum, sen paranla ne yaptın?" diye sordu. Ortanca oğul, "Yorgancıya gittim. Ondan 100 liralık kuş tüyü aldım" diye cevap verdi. Ardından çuvalını içeri getirip içindeki bütün tüyleri savurmaya başladı. Birkaç dakikalığına neredeyse bütün oda tüylerle doldu. Ama samanlar gibi tüyler de yavaş yavaş yere indiler ve böylece bu çocuğun da odayı dolduramadığı görülmüş oldu. Sıra en küçük çocuğa gelmişti. Hasta yatağında hafifçe doğrulan adam, "Sen evladım, sen paranı ne yaptın?" diye sordu. Küçük oğul, "İlk olarak küçük bir dükkana gittim. 100 lirayı dükkan sahibine verdim ve ondan parayı bozmasını istedim. Sonra 50 lirayı bir hayır kurumunun kumbarasına bıraktım. 40 lirayla yolda gördüğüm iki muhtaç insana yiyecekleri bir şey alıp verdim. Kalan 10 lirayla da iki şey aldım." Küçük oğul bunu der demez elini cebine atıp bir çakmak ve bir mum çıkardı. Odanın lambasını kapatıp mumu yakınca bütün oda mumun yaydığı ışıkla doldu. 100'er liralık saman ve tüy odayı doldurmaya yetmemişti ama 10 liraya alınan mum ile çakmak bütün odayı bir uçtan öbür uca ışıkla doldurmuştu. Yaşlı adam memnun bir yüz ifadesiyle "Çok iyi oğlum" dedi.
Benden sonra işlerin başında sen olacaksın. Çünkü hayata dair çok önemli bir şeyi, ışığını yaymayı öğrenmişsin. Ben o çocukları çok sevdim. Amerika'nın Baltimore şehrindeki bir üniversitede görevli sosyoloji profesörü, sınıfındaki öğrencilerini şehrin kenar mahallelerine göndermiş ve onlardan o bölgede yaşayan 200 erkek çocuğun durumlarını araştırmalarını ve her bir çocuğun geleceği hakkında bir değerlendirme yapmalarını istemişti. Öğrenciler araştırmalarını bitirdikten sonra yazdıkları değerlendirmelerde bu çocukların gelecekte hiçbir şanslarının olmadığını dile getirmişlerdi. Bundan 20 yıl kadar sonra bir başka sosyoloji profesörü tesadüfen bu çalışmayı buldu ve öğrencilerden bu projeyi sürdürmelerini ve aynı çocuklara ne olduğunu araştırmalarını istedi. Öğrenciler o bölgeden taşınan ya da ölen 20 çocuk dışındaki 180 çocuktan 176'sının olağanüstü bir başarı gösterip avukat, doktor ya da iş adamı olduklarını tespit ettiler. Bu durum profesörü çok etkilemişti. Konuyu araştırmaya karar verdi. Eskinin yoksul ve umutsuz çocukları, şimdinin ise zengin ve başarılı yetişkinleriydiler. Onları bulmak zor olmadı. Zaten çoğu aynı kentte yaşamlarını sürdürüyordu. Görüştüğü kişilere o koşullarda nasıl bu kadar başarılı oldunuz diye sordu. Aldığı cevap her seferinde mahalle okulunda bir öğretmenimiz vardı. Onun sayesinde şeklindeydi. Profesör bu öğretmeni çok merak etti. Hala hayatta olduğunu öğrendiği yaşlı öğretmenin adresini bulup kendisini ziyaret etmek için evine gitti. Karşısında yılların yüzüne eklediği kırışıklara rağmen hala dinç duran yaşlı bir kadın buldu. Merakla yaşlı kadına bu çocukları kenar, kenar mahallelerden kurtarıp başarılı birer yetişkin olmalarını sağlamak için kullandığı sihirli formülün ne olduğunu sordu. Yaşlı öğretmenin gözleri parladı ve dudaklarının kenarında bir gülümseme belirdi. Çok basit dedi. Ben o çocukları çok sevdim. Kurbağalar yarışıyor. Hep tavşanla kurbağa yarışacak değil ya. Bu sefer de kurbağalar kendi aralarında yarışmaya karar vermişler. Yarışmayı kazanmak için yaşadıkları derenin hemen yanında bulunan yüksekçe bir ağacın tepesine tırmanmaları gerekiyormuş. Yarışmacı kurbağalar ağacın önünde sıraya dizilmişler. Diğer kurbağalar da çevreye yayılıp yarışmayı izlemeye başlamışlar. Yarış başlamış. Ne var ki seyirci kurbağalardan hiçbiri gerçekte o ağacın tepesine çıkılabileceğine inanmıyormuş. Seyirciler arasından şu sesler duyuluyormuş. Zavallılar, hiçbir zaman başaramayacaklar.
Zaman ilerlemiş, seyirci kurbağaların sesleri hiç değişmemiş. Zavallılar hiçbir zaman başaramayacaklar. Nihayet biri hariç kurbağaların hepsinin ümitleri kırılmış ve yarışı bırakmışlar. Ama kalan son kurbağa büyük bir gayret ile ağacın tepesine çıkmaya başarmış. Kurbağalar hayret içinde onun bu işi nasıl başardığını öğrenmek istemişler. İçlerinden biri ona yaklaşmış ve bu işi nasıl başardığını sormuş. O anda farkına varmışlar ki ağaca tırmanmayı başaran kurbağa sağırmış. Bizlere hayallerimizi gerçekleştiremeyeceğimizi, hedeflerimize ulaşamayacağımızı söyleyen kişiler her zaman olacaktır. Böylelerine karşı sağır olmayı bilmek gerek. Resmin bütününü görebilmek. Eski zamanlarda köyün birinde yaşlı bir adam ile oğlu yaşarmış. Yoksulluk içinde kıt kanaat geçinirlermiş. Yoksul olmalarına yoksullarmış ama çok da güzel bir atları varmış. Beyaz renkli, dillere destan bir atmış bu. Hatta o bölgenin beyi dahi ata alıcı olmuş. Karşılığında bir sürü altın teklif etmiş. Ne var ki yaşlı adam atını satmamış. Her seferinde bu at sadece bir at değil benim için. Bir dost. İnsan hiç dostunu satar mı? Demiş. Bir sabah uyanmışlar ki at yok. Köylüler yaşlı adamın başına toplanmış. Söylenmeye başlamışlar. Seni yaşlı bunak. Bu atı sana bırakmayacaklarını, çalacakları belliydi. Beye satsaydın ömrünün sonuna kadar zenginlik içinde yaşardın. Şimdi ne paran var ne de atın demişler. Yaşlı adam, karar vermek için acele etmeyin. Sadece at kayıp deyin. Çünkü gerçek bu. Ondan ötesi sizin yorumunuz ve verdiğiniz karar. Atımın kaybolması bir talihsizlik mi yoksa bir şans mı? Bunu henüz bilmiyoruz. Çünkü bu olay henüz bir başlangıç. Arkasının nasıl geleceğini kimse bilemez demiş. Köylüler ihtiyara kahkahalarla gülmüşler. Ama aradan 2 hafta geçmeden at bir gece ansızın dönmüş. Meğer çalınmamış. Kendi başına dağlara gitmiş ve dönerken de 10 kadar vahşi atı peşine takıp getirmiş. Köylüler yaşlı adamın etrafına toplanıp özür dilemişler. Sen haklı çıktın. Atının kaybolması bir talihsizlik değil, adeta bir devlet kuşu oldu senin için. Şimdi bir sürü at var. Karar vermek için yine acele ediyorsunuz demiş ihtiyar. Sadece atın geri döndüğünü söyleyin. Bilinen gerçek sadece bu. Ondan ötesinin ne getireceğini henüz bilmiyoruz. Bu daha başlangıç. Köylüler bu sefer yaşlı adama açıktan bir şey söylemeseler de bu ihtiyar sahiden normal değil diye mırıldanarak da edememişler.
Birkaç gün sonra yaşlı adamın oğlu vahşi atları terbiye etmeye çalışırken attan düşmüş ve ayağını kırmış. Tedavi olanaklarının kısıtlı olduğu o zamanda oğlanın iyileşmesi bayağı uzun sürecekmiş. Köylüler haberi aldıklarında bir kez daha yaşlı adamın kapısını çalmışlar. Yine sen haklı çıktın. Bu atlar yüzünden tek oğlun uzun süre yürüyemeyecek. Sana bakacak başkası da yok. Şimdi eskisinden daha yoksul olacaksın demişler. İhtiyar, siz erken karar verme hastalığına tutulmuşsunuz diye cevap vermiş. O kadar acele etmeyin. Oğlum bacağını kırdı. Gerçek bu. Ötesi sizin verdiğiniz karar. Ama acaba ne kadar doğru? Hayat böyle küçük parçalar halinde ilerler ve ondan sonra neler olacağını asla bilemeyiz. Birkaç hafta sonra padişah sefere çıkılacağını duyurmuş. Kendisine bağlı beylere askerleriyle beraber orduya katılmalarını emretmiş. Zor bir sefer olacakmış bu. Gidenlerin geri dönmesi pek olası değilmiş. Beyin adamları yaşlı adamın köyüne de gelmişler ve ihtiyarın kırık bacaklı oğlu dışında bütün gençleri askere almışlar. Köylüler yine ihtiyara gelmişler. Haklı olduğun bir kez daha kanıtlandı. Oğlunun bacağı kırık ama hiç değilse yanında. Oysa bizimkiler belki asla köye dönemeyecekler. Oğlunun bacağının kırılması talihsizlik değil, şansmış meğer. Siz erken karar vermeye devam edin, demiş ihtiyar. Oysa ne olacağını kimseler bilemez. Bilinen bir tek gerçek var. Benim oğlum yanımda, sizinkiler askerde. Ama bunların hangisinin talih, hangisinin talihsizlik olduğunu sadece Allah biliyor. Hayatın küçük bir parçasına bakıp tamamı hakkında karar vermekten kaçınmak gerek. Yolculuk asla sona ermez. Bir yol biterken yenisi başlar, bir kapı kapanırken bir başkası açılır. Emeğinin değerini bil. Hindistan'da Rangaguru olarak tanınan ünlü bir ressam varmış. İnsanlar bu ressamın eserlerini çok beğenirlermiş. Onun yetiştirdiği bir ressam olan Racici artık eğitimini tamamlamış ve yaptığı son resmi Rangaguru'ya götürmüş. Ondan resmini değerlendirmesini istemiş. Rangaguru, sen artık ressam sayılırsın Racici. Artık senin resmini halk değerlendirecek diyerek Racici'den resmi şehrin en kalabalık meydanına götürmesini ve en görünen yerine koymasını istemiş. Yanına da kırmızı bir kalem koyarak halktan beğenmedikleri yerlere çarpı koymalarını rica eden bir yazı bırakmasını söylemiş.
Racici ustasının dediklerini yerine getirmiş. Birkaç gün sonra resme bakmaya gittiğinde görmüş ki tüm resim çarpılar içinde ve neredeyse görünmüyor. Onca emek harcadığı tablosunu o şekilde görünce çok üzülmüş. Resmi alıp Rangaguru'ya götürmüş ve ne kadar üzgün olduğunu belirtmiş. Rangaguru Rajici'ye üzülmemesini ve resmi yeniden yapmasını söylemiş. Racici resmi yeniden yapmış ve yine Rangaguru'ya götürmüş. Rangaguru resmi tekrar şehrin en kalabalık meydanına bırakmasını istemiş. Ama bu sefer yanına bir palet dolusu çeşitli renklerde yağlı boya ve birkaç fırça ile birlikte. Ayrıca yanına insanlardan beğenmedikleri yerleri düzeltmelerini rica eden bir yazı bırakmasını istemiş. Racici denileni yapmış. Birkaç gün sonra gittiği meydanda görmüş ki resmine hiç dokunulmamış. Fırçalar da boyalar da kullanılmamış. Çok sevinmiş ve koşarak Rangaguru'ya gitmiş ve resme dokunulmadığını anlatmış. Rangaguru ise sevgili Racici, sen birinci durumda insanlara fırsat verildiğinde ne kadar acımasız bir eleştiri sağanağı ile karşılaşabileceğini gördün. Hayatında bir kez dahi resim yapmamış insanlar gelip senin resmini karaladı. Oysa ikinci durumda onlardan hataları düzeltmelerini istedin. Yapıcı olmalarını istedin. Yapıcı olmak eğitim gerektirir. Hiç kimse bilmediği bir konuyu düzeltmeye kalkmadı. Cesaret edemedi. Sevgili Racici, mesleğinde usta olman yetmez. Bilge de olmalısın. Emeğinin karşılığını ne yaptığından haberi olmayan insanlardan alamazsın. Onlara göre senin emeğinin hiçbir değeri yoktur. Sakın emeğini bilmeyenlere sunma ve asla bilmeyenle tartışma demiş.